Herkese günaydın. Banu Hocam.
Günaydınlar Mako, nasılsın?
İyiyim, siz?
Bu sabah daha iyi başladık sanki.
Daha iyi başladım.
Dünün moraliyle başladık, güzel başladık.
Evet.
Bakalım bugün kritik günlerden biri. Önce dünkü verileri bir hatırlayalım istersen.
Aynen öyle.
Önemli bir büyüme verimiz vardı. Önemli diyoruz ama verinin büyüklüğü açısından, ama geçmişte kaldığı için aslında bugüne etkisi biraz daha sınırlı. İkinci çeyrek büyüme rakamını açıkladı TÜİK. %2,5'luk bir büyüme var yıllık bazda. Biraz beklentilerin hafif altında kaldı. Bunu piyasa çok sanki önemsemedi.
Çok umursamadı, evet.
Daha çok neye odaklandık? Bugünkü enflasyona. Onu bir istersen hatırlayalım.
Hı hı.
Ne bekleniyor?
Tabii ki bugün saat 10'da bizim enflasyon verimiz açıklanacak. Türkiye tarafından bir gevşeme bekleniyor. Yani bu beklentiye paralel ya da daha düşük gelirse o zaman faiz indirim beklentisi de artar, yani destekler. Ve dünkü pozitif hava devam edebilir diyebiliriz yani bu konuda.
Tabii aslında bu ilk iyimser bir bakış da olabilir. Sonuçta güçlü bir baz etkisi var.
Hı hı.
Onun etkisiyle bu enflasyonda gerileme görülecek ama buna rağmen sonuçta böyle bir trend olması destekleyici bir olumlu bir algı yaratıyor.
Evet.
Biraz Eylül-Ekim enflasyonlarının da kritik olacağını yine hatırlatmak lazım. Acaba hani biraz daha onları görmek için bekler mi Merkez Bankası, yoksa işte Ekim'de ilk bir adım atar mı? Onu merak ediyoruz piyasa olarak. Onun sinyallerini görmeye çalışacağız. Bu anlamda 5 Eylül'de de OVP açıklanacak. Hani orada nasıl bir mesaj verecek? Enflasyonla ilgili nasıl bir öngörü koyacak oraya ekonomi yönetimi? Bu anlamda o da önemli bir tarih olacak yine.
Tamam. Bir de bugün ABD tarafında imalat PMI gelecek. Aslında çok etkili olacağını düşünmüyorum yurt içi tarafında ama Cuma günü tarım dışı bence küresel çapta bayağı hareketlendirebilir endeksleri, emtiaları, her şeyi.
Evet, biraz daha FED beklentileri hemen hemen oturdu gibi.
Onu da
O yüzden de aslında bugünkü PMI'lerin etkisi daha az olur diyoruz ama yine de küçük dalgalanmalar yaratabilir.
oturdu zaten. Evet.
Dediğin gibi tarım dışı istihdam özellikle.
Görebiliriz. Tabii ki.
Bir de yarınki Cuma günkü Fitch kararını da hatırlatalım. Altını çizelim yeniden. Bir kademe not arttırımı beklentisi piyasada mevcut. Bu da zaten destekleyici bir unsur bu hafta için.
Bu hafta bu yani şey olabilir mi? Beklenti bu Fitch beklentisiyle birlikte yükseliş devam eder mi yoksa fiyatlanmış gibi mi bu?
Zaten diğer...
Tam olarak fiyatlandı diyemeyiz bence. Ama hani ankete baktığımızda yanlış hatırlamıyorsam ağırlıklı çoğunluk bir kademe not artırımı bekliyor. Aslında piyasa geneline yaygın bir görüş.
Hı hı.
Ama piyasa fiyatlamasına baktığımızda tam olarak yansıdı mı çok emin değilim. Bu arada tabii bir kademe artırımı olsa da hala yatırım yapılabilir seviyenin altında oluyor olmamız da yine çok hızlı bir hareketi belki engelliyor.
Evet.
Ama sonuçta bu bir süreç. Hem enflasyon mücadelesinde hem yabancının bize bakışında bir süreç içerisindeyiz. Dolayısıyla kademeli bir şekilde bize olumlu yansıyacak diye düşünüyoruz.
Tabii. Birkaç bilanço geldi. Onu bir bakalım mı İsterseniz?
Evet, Taten'le başlayabiliriz.
Tabii ki.
Enerji firmalarından net kar açıkladı bu dönemde 314.5 milyon TL civarında. Geçen yılın aynı döneminde zararı vardı. Bu anlamda net kar bazında bir iyileşme var.
Evet.
Operasyonel tarafta da ciro'da ve brüt karda özellikle bir büyüme dikkat çekiyor. FAVÖK marjında çok hafif bir daralma var ama buna çok önem atfetmeyecektir piyasa. Genel itibariyle zarardan net kâra geçmesi, güçlü ciro büyümesi olumlu yansıyacaktır. Bu arada güçlü büyüme, ciro büyümesi derken enflasyon muhasebesinden muaf bir şirket. O yüzden de tabii cirosu rahat bir şekilde artmış oldu. Bu şekilde törpülenmedi, enflasyon düzeltmesine uğramadı.
Evet.
Onu belki hatırlatmak lazım ama genel itibariyle olumlu yorumlanabilecek bir bilanço. Emlak GYO solo finansallarına göre baktığımızda net kârda biraz azalış var geçen yıla göre. Ciro tarafında da genel itibariyle daha zayıf bir görüntü dikkat çekiyor. Burada biraz belki şeyin altını çizmek lazım ki sonuçta Emlak GYO önce ön satışlarını yapıyor, sonra satışa döndüğü zaman bunu bilançosuna yansıtıyor. Dolayısıyla biraz geçmiş dönemin performansını yansıtan bir data oluyor bu finansallar. Daha çok çeyreksel bazda açıkladığı ön satış verilerine bakmak lazım. Orada da şimdiye kadar baktığımızda mesela geçtiğimiz yıllarda Emlak GYO böyle hep hedeflerinin üzerinde performanslar elde ediyordu. Şimdi hedeflerine yaklaşma çabasında performanslar görülüyor. Ama hani baktığımızda yılın ikinci yarısında biraz hızlanma kaydedebilirse eğer 2024 hedefini tutturması olası gibi gözüküyor satışlarda.
Tabii. Yani çok olumlu diyemiyoruz ama değil mi? Yani bu kısa vadede tabii hisse harekete baktığımızda.
Evet. Yani finansallar kaynaklı bir en azından olumlu katalisti olmadığını söyleyebiliriz.
Evet.
Önümüzdeki dönemde ama tabii faiz indirimiyle ilgili beklentiler artarsa oradan faydalanacak şirketler arasında Emlak GYO diye yine hatırlatalım. O yüzden belki geri çekilmeler bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir orta vadeli olarak.
Tabii ki.
Atakey Patates'in bir de finansalları var. Ona da bakacak olursak net karında sadece %4'lük artış olmuş yıllık bazda.
Hı hı.
37.8 milyon TL gibi bir net kar var.
Burada da operasyonel tarafta çok çok parlak bir görüntü yok aslında. Marjlarda biraz daralma dikkat çekiyor. Finansal giderlerin azalması sayesinde net nakit pozisyonunda olan bir şirket net karını bu şekilde koruyabilmiş gibi gözüküyor. Orada da bazı yatırım süreçleri devam ediyor. Yıl sonuna doğru bazı yatırımların tamamlanması beklentisi var. Belki bu beklenti bir miktar destekleyici olabilir ama finansallar tarafında çok böyle parlak bir görüntüsü Atakey Patates'te de göremiyoruz şimdilik.
Hı hı. Diğer bilançolar yoktu galiba. Yani çok gözümüze çarpan.
Evet, öne çıkanlar bunlar diye söyleyebiliriz.
Evet.
Diğer şirket haberlerine geçelim istersen.
Tabii ki CVK Maden'in %1900 bedelsiz sermaye artırım kararı aldı.
Evet, yeni açıklanan bir karar. Kısa vadede genelde bireysel yatırımcıların hoşuna gidebilen türde bir haber olduğu için hafif pozitif yorumlanabilir.
Evet.
Bir de Borusan'ın haberini ben altını çizmek istiyorum.
Tabii.
Amerika'da yeni bir proje almış, 363 milyon dolar tutarında. Yüksek bir rakam, özellikle 2023 ciroya oranı TL bazına baktığımızda %29 civarında.
Hı.
Dün de hareketli hisselerden biriydi Borusan. Muhtemelen bu haberin
Ha, dün gün içinde, seans içinde gelmiş zaten.
beklentisi olmuş olabilir.
Ama bugün belki devam edebilir.
Diğer haberlerde baktığımızda ne var? İşte E-Bebek'le Big Chefs mağaza açılışlarını açıkladı. Orada çok önemli bir şey yok. Büyük bir değişiklik görünmüyor, dikkat çekici. Onun dışında Kızılbük GYO şey açıklamış. Devre mülk satışları ile ilgili bir data açıklamış.
Hı hı.
Belki hafif pozitif yansıması olabilir. Bir de benim şeyler dikkatimi çekti. Pay geri alımları. 3-4 tane şirketimizde var. İşte Pasifik, Kuyas, Kervan Gıda gibi. Özellikle Pasifik GYO'da düzenli alım yapıyor. 1 milyon adet gibi. Bu biraz dikkatimi çekti. Böyle yeni geri alım programına başlamış ve sürekli de yüklü miktarda alım yapan bir şirket oldu.
Hı hı.
Hafif destekleyici bir unsur olabilir.
Teşekkürler. Dilerseniz bir kısaca tekniğe bakalım mı? Şimdi Emlak GYO açık. BIST 100 açayım. Şimdi dünkü olumlu seanstan sonra ve ondan önceki yani cumartesi yoktu. Perşembe, çarşamba da tekrar bu yükselen kanalın içine girmeye başlardı. Bu ne zaman başladı? Yani geçen yılın sonları, hatta yok, geçen yazdan beri bu kanalın içinden hareket ediyor. Bayağı geniş bir bant ama çalışıyor. Şöyle bir problem var ama tabii ki o kara pazartesinde bıraktığı boşluğu henüz dolduramadı. Hatta oraya denk geldi dünkü kapanışta. Burada bir dirençle karşı karşıya gelebiliriz. O biraz korkutucu ama bence artık doldurması gerekiyor. Yani yurt dışı da pozitif gidiyor. Biz de geri kaldık. Bir de bu finansal sonuçlar, Fitch beklentisi ve enflasyon tabii ki destekleyici olursa o zaman bunu hemen hızlı bir şekilde doldurabileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda bu 50 günlük ortalamaya geçebilirse daha da kuvvetlenecek. Bir de muhtemelen ben yanlış hatırlamıyorsam aynen 50 günlük ortalaması tam Fibo seviyesine de denk geliyor. Bunu aşabilirse daha da yani bayağı sert bir şekilde yükseliş devam edebilir diye düşünüyorum.
Güçlü bir mesaj veriyor teknik bize burada sanki.
Yani aslında biraz tam dirençteyiz ama bunu geçtikten sonra çok hızlı bir yükseliş gösterebilir diye düşünüyorum.
Evet, net bir görüntü var manasında söyledim, evet.
Net. Hı hı. Aynen öyle.
Dediğin gibi bir enflasyon sonucu 15-20 dakikamız kaldı. Bir de Fitch beklentisi özellikle bu hafta bunu aşmamızı belki ya da oralara erişmemizi sağlayabilir.
Evet.
Tabii sonrası bu dönemde biraz volatilite de sürpriz olmayacaktır kısa vadede. Onu da yine hatırlatalım.
Tabii ki. Bizim şeylere bakalım mı?
Günlük önerdiğim hisselerle devam edelim.
Evet.
Evet, Akbank, Doğan Holding ve Ülker. Dün bankalar özellikle yükselişe öncülük etti. Akbank'ta iyi perform edenler arasındaydı. Bugün de hareketin devamını bekliyoruz bir miktar.
Evet. Yani bu kısa vadeli ortalamalara geçmek güzel bir şey. Çok kısa vade değil de 50 günlük çalışmış geçmişti. Onu aşmak. Bir de burada da direnç olarak çalıştı. Onu aştı dün. Olumlu. Hacim de yükseliş gözüküyor kısa vadede. Evet. Bankalar devam mı hocam?
Bankalar tarafında şu anda genel görüntü, evet, faizlerin yüksek seyri, mevduat faizleri baskısı açısından baktığımızda çok belki parlak bir görüntü yoktu ikinci çeyrek için ama yılın ikinci yarısı için daha iyimser beklentiler hala sürüyor.
Hı hı. Evet.
Bankalarımızda dönemsel olarak farklılaşmalar görebiliyoruz kısmi olarak. Akbank tarafında da temel tarafta hafif pozitif tarafta olduğumuzu söyleyebilirim. Teknik görüntüsü de devam edebilecek gibi gösteriyor.
Kuvvetli. Evet. Tamam, Doğan Holding.
Doğan Holding ikinci önerimiz bugün.
Bu da oldukça kuvvetli gözüküyor. Bakayım.
Sert hareketler gördük aslında hissede, değil mi? Bu geçen hafta da mesela sert bir satışı vardı. Şimdi onu toparlamış gibi gözüküyor.
Evet.
Özellikle aslında işte akaryakıt operasyonlarını satmıştı. Nakit pozisyonu güçlü bir hisse, faizlerin yüksek ortamından fayda sağlayabilecek bir şirket. Ama buna rağmen sert dalgalanmalar gösterebiliyor hala kısa vadede.
Hı hı.
Ama dünkü hareketi de güçlü, hatta son iki işlem gündeki hareketi de pozitif.
Evet. Güçlü. O hep yani BIST 100 endeks şirketleri için aslında ben çok bu 50 günlük ortalamayı takip ediyorum çünkü gerçekten çalışmış rally dönemlerinde. Geri çekilmeler de destek olarak güzel çalışmış. Onu aşmaya başardı dün. Tabii bu düşen trendi kırması gerekiyor, yatay trendi kırması gerekiyor ama bugün boşlukla açılış yapabilirse o zaman yükselişi devam diyebiliriz. Bizim araştırma grubumuz zaten bu momentum hisseleri seçmeyi seviyor.
<laughs>
Geçen gün Ercan Bey de demişti yayında, yani dip seviyesinden almak, yani dip seviyesi derken bu BIST 100'deki küresel piyasalardaki düşüşte yatırımcılar hep en çok düşen hisseyi seçmeye çalışıyor. Aslında öyle olmaması gerekiyor.
Hareketli ve devam edebilecek hisseleri de tercih edebiliriz.
Evet. Hı hı.
Doğan Holding de bunlardan olabilir. Hedef fiyatımız 16.55'miş.
Tabii. 16.55, 16.55. Evet, buradaki yatay trendi yakalamış araştırma grubumuz. En son Ülker.
Ülker.
Ülker'de böyle bir şey çizsek. Bir de ne yazmışız? 100 günlük. 100 günlüğe çok bakmıyorum da belki çalışmış burada. Ha, evet, 100 gün gayet güzel çalışmış. Son günlerde destek olarak çalışmış. Bir gün kapanış yaptı onun altında ama oradan hızlı bir şekilde toparlamaya başardı. Tabii ki burada yatay trend de var buradaki zirveden. Muhtemelen ortalamalara ya da bu yatay trende kadar, yatay dirence kadar yükseliş gerçekleşebilir kısa vadede.
Hedef olarak 158 demişiz.
Evet, tam muhtemelen bu düşen trendin kesiştiği yer, belirttiği yerde.
50 günlük ortalama gibi mi biraz?
Evet, evet, yakın bir yerde. Oraya hedef fiyat koymuşuz. Tabii ki bunlar kısa vadede ama Ülker tutulabilir bence.
Evet, temel olarak baktığımızda volümler tarafında böyle aşırı parlak hikayeden bahsedemiyoruz.
Güzel bir hikaye.
Enflasyon muhasebesini yine etkilediği şirketlerden biri.
Hı hı.
Sonuçta belirli bir gecikmeyle yansıtabiliyor maliyet artışlarını. O yüzden böyle inanılmaz güçlü bir durumda değil aslında ama yani gıda olmasına rağmen.
Hı hı.
Yine de baktığımızda finansallarda daha dengeli bir görüntüden bahsedebiliriz.
Ülker zaten bu sene en çok yükselen hisselerden biri değil mi?
Orada biraz işte zarardan kâra geçme görüntüsü vesaire vardı geçen yıla göre.
Bayağı.
Biraz onların da pozitif desteği oldu diye düşünüyorum.
Evet.
Onun dışında aslında yatırımcı ilişkilerinin de kurumsal yapısı da güçlü, düzenli bilgi veriyor. Önceki dönemlerde biraz finansal yatırımların muhasebeleştirilmesiyle ilgili böyle soru işaretleri gibi dönemler yaşamıştık. Şimdi bence onları da biraz geride bıraktık. Daha artık analistler anlayabiliyor finansalları.
Hı hı.
O da destek olmuş gibi gözüküyor.
Tabii. Yatırımcı sorulara devam edelim mi? Ne var?
O çok soru gelmiş. Nereden başlasak?
Mavi ile başlasak?
Bence uygun. Bayağıdır ben oraya bakmıyordum. Teknik grafiğine bir bakalım.
Mavi temel olarak biz araştırma grubu olarak beğeniyoruz. Ben çok yakından takip etmiyorum ama mağazalar güzel. Ben oranın kıyafetleri severim.
<laughs> Evet, bir de her ne kadar faiz arttırımı tüketimi biraz zorlasa da neredeyse temel ihtiyaç gibi <laughs> olduğu için mavi nispeten satışlarını koruyabiliyor diye söyleyebiliriz.
Evet. Evet, yani sert yükselişten sonra kar satış gelmesi son derece normal. Buradan destek alması olumlu. Tabii ki bu yatay bantın arasından çıkması gerekiyor. Yani hareket devam etmek için. Yani ya buradan yukarı gitmesi gerekiyor ya bunun altında daha derin satış görebiliriz ama öyle bir hikaye olmayacağını düşünüyorum. Yani bunun altına sarkacak bir haber de yok anladığım kadar.
Evet, özellikle kısa vadede bu hafta içerisinde tutunabilir.
O yüzden muhtemelen evet. Şu, ay su akıyor. Bunu geçip bence kopup gider diye düşünüyorum teknik tarafından tabii ki.
Aselsan'a mı baksak?
Olur.
O.
Piyasa güzelken daha çok soru geliyor.
<laughs>
İyi bir şey.
Aselsan aslında özellikle teknoloji sektöründe yer alması nedeniyle yılın başında biraz hızlı hareket etmiş bir hisseydi.
Hı hı.
Sonrasında işte jeopolitik riskler vesaire biraz daha volatil bir seyir izledi. Biraz tabii şey de beklenebilirdi savaş döneminde niye daha iyi diye ama belki yılın başındaki performansı biraz artık hani frenlendi diye söyleyebiliriz.
Hı hı.
E, Finansallar tarafında baktığımızda orada özellikle backlog'da büyümenin devam ettiği bir dönemde bu biraz destekleyici diye söyleyebiliriz belki.
Evet. Bu yıl hep bu bantın arasında git gel yapmış. Aslında böyle olunca trade etmek son derece kolay oluyor. Yani burada sat, burada al gibi. Ama ortalamalara geçmiş. Yani dünkü seansta. Bu boşluğu da doldurmaya çalışıyor hem de bu boşluk. Bunun için de olumlu gibi. Yani dipten güzel bir toparlanma göstermiş.
<laughs> Eklenmiş. Hangisiyle devam edelim?
Galata Wind'de ne dersin? Biraz enerji, farklı bir şey olsun.
Olur. Bu son mu olsun hocam? Enflasyon da gelecek ve seans da başlayacak.
Tabii kaçırmayalım, enflasyon kritik.
Tamam. Şimdi hacim çok güzel görünmüyor yani. Geçen senenin bu flash hisseydi aslında. Ondan sonra bu sene biraz daha durgunluk gözüküyor hacim açısından ama teknik açıdan bakacak olursak bu çalışıyor mu bakalım.
Dediğin gibi geçen sene yenilenebilir enerji yatırımlarına yönelik teşvikler önemli bir katalist olmuştu birçok yenilenebilir ki Galata Wind'de bunların arasında öne çıkan, daha çok hani aracı kurumun cover ettiği, takip ettiği hisselerden biri. Bu dönemde biraz elektrik fiyatlarının daha zayıf seyri veya elektrik tüketimine dair daha soft bir görüntü olduğu için o gücü aynı şekilde tabii yansıtamıyoruz. Ama orta uzun vadede baktığımızda bu yatırımların devam ediyor olması şirkette büyüme hedefleri aslında destekleyici bir unsur Galata Wind için söyleyebiliriz.
Evet. Yani teknik açısından kanal çizmeye çalıştım. Tam çalışmamış gibi duruyor. Ama daha kısa vadede bakacak olursak şurada bir dirençle karşılaşmış. Onu kırdıktan sonra kanalın yani çok çalışmasa da en az eski zirveye kadar gidebilir diye düşünüyorum.
Yani nereyi kırarsa diyelim oraya, nereye denk geliyor?
Nereye denk geliyor?
Mako
30, 30, 60 gibi. Yani buraları kırdıktan sonra.
30-60 aşarsa biraz daha pozitif.
Hı. Çoğu hisselerde aynı görüntü var zaten. Yani kısa vadeli ortalamaları 50 günlük daha doğrusu orta vadeli geçmiş ama bu boşluğu tamamen dolduramamış gibi. Bakacağız yani bütün endekste
Boşluğu doldurması için nereye denk geliyor? Ona bakabiliyor muyuz?
30, 60, 5, 6 gibi. 30, 60. 30 yok pardon 30, 80 dedik değil mi?
30. 31 mi? 30, ha 30.
Hı hı. 31 diyebiliriz yuvarlasak.
Üsttekini okudum. 31 diyelim, tamam.
Evet. Hocam çok teşekkürler.
Evet, şimdi heyecanla yerlerimize dönelim.
Evet.
Enflasyon rakamını karşılayalım. Tekrardan hatırlatma yapalım. Aylık bazda Bloomberg tahminine göre 2.29'luk bir artış bekleniyor. Yıllık enflasyonun da 61.78'den 51.86 gibi bir seviyeye gerilemesi bekleniyor.
Herkese iyi günler, bol kazançlar.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.